Evet arkadaşlar, bugün sizlerle SEG marka hem monitör hem de televizyon olan monitör TV olarak kullanılan bir şeyi inceleyeceğiz. Model olsuna bakalım. Şuraya. Evet arkadaşlar, bugün SEG marka televizyon inceliyoruz. Monitör TV olarak geçiyor. Hem monitör hem de televizyon olarak geliyor. Ürün markası SEG. Şöyle gözüküyordur. Televizyon böyle beyaz, 32 inç, 1080p. Arkada uydu alıcısı kendi içinde var. Arkada pek şey yok. Özellik yok. Köyde kullanılıyor. Televizyon bu görüntüsüne bakalım hemen. Şöyle bir kumandası var. Köyde olduğu için batık. Şimdi butonları söyleyeyim. Şurada SEG yazısını koymuşlar. Şu kırmızı tuştan basarak açılıyor. Kırmızı bir şey yanıyor. HD olarak görüntü bu. Başka kanallara geçelim. Görüntüsü iyi. Böyle ses.
Lale Belkıs'la veda ediyoruz sizlere. Hoşçakalın.
Ses kayması yok. Görüntü normal, iyi. Orayı kapatalım. Şuradan video kaydı alabiliyorsunuz. Televizyonda bir film var, onu kaydetmek istediğinizde. Şurada durdurma, şura pause, başlatma. Link, sağ sol tuşları, konuşma, kırmızı, onları bilmiyorum pek. Şura yön verme. Bir şey izlediğinizde mesela ileri sardırıp geri sardırma var. Şura ses. Şura normal kanal geçişi. Şurada menü, back, X, böyle girişler var. Yıldız alan. İ'den. İ'ye bastığınızda şöyle bir şey oluyor.
Şuradan izleyebiliyorsunuz geri sardırıp.
Yaşamak için zaman kısadır.
Şurada diyor mesela.
Geçince ancak değer kazanır.
Şöyle kumandası böyle arkadaşlar. İki pille çalışıyor. Televizyon iyi. Girişleri şuradaymış. Kart girişi var. Girişler şurada. Bir tane televizyon uydu girişi var. HDMI 1 var. SCART girişi falan var. VGA var. Bir sürü giriş var. VGA'dan uyduya bağlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. SEG'in hem monitör hem televizyon olarak televizyonunu ve monitörünü inceledik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.